Çünkü e, böyle dik bir canlı yayın olacak.
kırk altmış dakika anne aba uba, uabın yirmi dört saat yeşil, yüz kat challenge, yirmi dört saat yatakta
Tamam. Evet, e, şimdi böyle dik yayın yaptığım için e, yorumları biraz daha fazla görebiliyorum arkadaşlar.
Elif yedi dakika yapar mısın?
Ben aslında yarışma için hazırladım her şeyi. YouTube'da da canlı yayını şey üzerinden yapıyorum. Söyleyin adını. Telefonla yapıyorum. E, ama her şeyi hazırladım. Direkt bakın göreceğiz.
üç, beş, yüz challenge.
Kaç kişi katılmış? kırk altı bin kişi katılmış arkadaşlar.
Çadırda yirmi dört saat. yirmi dört saat Berkay'a kışkırtma.
Çünkü bu biraz kısa oldu bu. üç, üç gün mü sürdü? iki gün mü sürdü çekiliş? Biraz çabuk yaptık. Şimdi buradan alıyoruz bunu buraya. Sonra bağlantıyı kopyalıyoruz.
yirmi dört saat mor. yirmi dört saat frozen.
Evet ve buradan gidiyoruz.
Bir kat challenge.
Buraya yok kopyalıyoruz arkadaşlar.
yirmi dört saat çadırda.
Bakın buraya.
Levreye kışkırtma.
Yapıştır diyoruz. Sonra alo sen ne diyorsun ya?
yirmi dört saat şaka.
Ben ben dur ben çekilişe başladım. Sen şimdi görebiliyor musun ekranda?
Aa, hayır ben başlatacağım, ben başlatacağım.
Hayır hayır babacığım şimdi ge- geçemem o tarafa lütfen. Sen e, arkadaşların sen arkadaşların sordukları e, şeylere cevap ver, sorulara cevap ver.
Hayır ama tam gözükmüyor.
A, ama
Körebe yirmi dört saat mor.
e, ne diyoruz burada? Çekilişin adı adı yani bir isim verelim çekilişe. Yeni yıl çekilişi olsun.
Yemek var, içmek yok.
Yeni ha yeni yıl.
Kışkırtma videosu.
Evet, herkes kışkırtma videosu yapıyor. Siz de çok istiyorsunuz ama biz bir türlü onu yapamadık arkadaşlar.
yirmi dört saat sarı.
Ee, kaç kişi kazansın? elli kişi kazanacak arkadaşlar bu sefer. Ondan sonra kaç kişi yedek olsun? iki kişi yedek olsun.
yirmi dört saat, saat T N T kışkırtma.
Ee, etiket sayısı iki. En az iki kişiyi etiketlemeniz gerekecek. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Kışkırtma yirmi dört saat mor.
Şimdi e, ondan sonra çekilişi başlatıyorum.
yirmi dört saat mavi yapmıştık. Ben başlatacağım Elina.
Başlattım artık arkadaşlar. Şimdi çekilişi başlat.
Arka, Instagram'daki arkadaşlar görmüyor ama.
Elif, şurada şeyin üzerinde bir masa vardı. E, masanın üzerinde bir tane fotoğraf bastım. Çekilişteki hediyelerin fotoğrafı. Onu bir getirebilir misin bana lütfen?
Tamam.
Oradan çünkü arkada hediyelerimiz burada olmadığı için arkadaşlar size şimdi kazananların ne hediye kazandığını da söyleyeceğim orada. Gördün mü?
Gördüm.
Getir bakalım.
Ama Instagram'daki arkadaşlar tam görmüyor.
Instagram'da tam görünmüyor mu?
Çok yarım gözüküyor. Şöyle gözüküyor.
Aa, şöyle biraz daha çevirmem mi lazım? Onu çevirmek kolay bir şey.
Evet.
Çevireyim. Oldu mu?
Evet.
Şimdi görünüyor mu?
yirmi dört saat bütün.
Arkadaşlar çekiliş e, çekiliş sitesi nokta com'dan şu kodu girerek ileride bunu şey yapabilirsiniz. Kazananları kod, e, kontrol edebilirsiniz. Bakın burada yazıyor. Niğde, e, Er-, Erzurum, Rize, Samsun yetmiş üç. Evet, kazananlar da belli oldu.
Şimdi kazanan hediyeler burada arkadaşlar. Kimin hangi hediyeyi kazandığını bakın şu fotoğrafta görünüyor. Ee, bunların hepsini biz zaten numaralandırdık. Öyle kaldırdık sırayla. Ee, bir de LOL bebek var. LOL, pardon LOL bebek değil. LOL karavan var. LOL karavanı kim kazanmış? Nehir, e, Nehir yok. Nehir Rüzgar Burcu. Herhalde Nehir Rüzgar Burcu olacak. Ee, Nehir Rüzgar Burcu kazanmış. ikide ne vardı? ikide e, Prenses Ev vardı arkadaşlar. Prenses Evi Mesude Yaka Yurdakul kazanmış. Tebrik ediyoruz kazananlara. Ee, üçte ne vardı? üçte e, Baby Alive vardı. Baby Alive'ı kim kazanmış Elif? Laman Jafarli. Görünüyor mu Elif Instagram'da?
Evet. Evet, gözüküyor.
Kazananlar görünüyor mu? Tamam. dörtte Elif Dursun herhalde. Elif Dursun iki bin on kazanmış. Ne var dörtte? Ee, Chelsea ev var. Barbie Chelsea ev var arkadaşlar. beşte ev mi o okul mu Lera? Ben anlamadım bunu tam. Şu arkadaşlar bakın ben üzerine numaraları da yazdım. beşte Aylin Çakmak kazanmış. Aylin Çakmak ne kazanmış? O da Barbie Dreamtopia ev kazanmış. altıda benim oyuncağım var. Ben çok seviyorum o bebekleri. Ee, şu neydi onun adı? Toy Story muydu Elif? Toy Story. Bak şu şu. Görebiliyor musun?
Hangisi?
Alt, e, altıdaki.
Alttaki Lola Pupsi.
O adını bilmiyorum ama benim çok sevdiğim var ya.
Lola Pupsi.
Lola Pupsi e, e, şey var arkadaşlar. Bebek var.
Ses kesik kesik geliyor.
Rana Erdem de onu kazanmış. Sen duyuyor musun benim sesimi?
Hayır.
A, B, C ne dedim?
Ha, hayır arkadaşlar, ses kesik.
<laughs> Ama sen aynı evde olduğumuz için duyuyorsun değil mi?
Ses kesik.
<clears throat>
Bak.
Aslında duyuluyor ama değil mi?
Biraz
Yok canım. Kesik kesik gelmiyor aslında ya. Rana var.
duyuyorum.
yedide İnci Me, e, İnci Met Osert var. E, Met Osert. O da yedi numarada ne kazanmış? üç D. Bunu da Elif çok seviyor bu oyuncağı da. üç D e, Disney üç D set var arkadaşlar. Onu kazanmış. sekizde Songül Çelik seksen dört var. Songül de bir tane Barbie Dreamtopia ev kazanmış. Barbie Dreamtopia mı o? Dis Aa, yok Disney. Disney ev kazanmış. Songül Çelik'te. Ee, dokuzda Öykü Yıldız var. dokuzdan on dörde kadar arkadaşlar Toru. Toru kazandı arkadaşlar. dokuzda Öykü Yıldız. Ee, onda Sezen Akçamur. Ee, on birde Yurdagül Hasan Çevik. on ikide e, Zeynep Duru Sakaloğlu. on üçte Gülsüm Solmaz. Kediler kavga ediyor. Gülsüm Solmaz. on dörtte de Asena Damla yirmi bir otuz üç. Onların hepsi Toru kazandılar arkadaşlar.
on beşten on yediye kadar da, pardon on beşten on sekize kadar da Pieface Kanın kazandılar. Kimler kazanmış? Gülseren Taşçı, Bal Kızım dokuz, Zeynep Simay, e, kaç? Bir de on sekizde de Azra Hirafidanoğlu. Onlar da arkadaşlar Pieface Kanın kazanmışlar. Sonra on dokuzdan yirmi ikiye kadar da ne var? Jimnastik var. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Hande Toncer, Cansu Kurba, Kurbaga herhalde doğru okuduysam. Ee, Özdemir Zekiye ve Sibel Topal altı yüz yirmi sekiz. Onlar da e, jimnastik kazandılar. yirmi üçten yirmi altıya kadar da ne var? Ee, ne diyoruz bunlara? Şey, kum boyama seti arkadaşlar. Büyük kum boyama seti kazananlar. Prenses Melisa kırk dört, e, Ceren Ak, Kanizey, e, Kanizey doğru mu okuyorum? Görünüyor mu o isimler? Yani arkadaşlar kendilerini görebilsinler ben yanlış da okuyorsam da.
Yok, görünmüyor.
Görünüyor değil mi Instagram'da rahat?
Yani isimler tam gözükmüyor. Uzak olduğu için.
Kanizey e, bir K N. Ondan sonra o e, Kanizey bir K N ve Yus Yuso sıfır on ikide ne kazanmışlar? Kum boyama set kazanmışlar. Tebrik ediyoruz. yirmi yediden otuza kadar da kandırma, kandıramazsın beni. Elif'in çok sevdiği oyun. Ecep Aysal, Mer, Merdiyeva on üç, Melike sıfır bir yirmi yedi ve e, Hanife seksen beş on üç. Onlar da arkadaşlar ne kazandılar? Kandıramazsın beni kazandılar. otuz bir ve otuz ikide peynir kapanı. Sevda Akgül yüz elli beşte Furkan Canan. Onlar da e, kan, peynir kapanı kazandılar. Daha sonra ne var? Daha sonra iki tane de şey var. Ne o? Sünger Bob. Ee, Sünger Bob seti var arkadaşlar. Ona set diyeyim ben. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Leyla Ekici Yite ve Aysenaz Almira'da onlar da e, Sünger Bob set kazandılar. Tahmin et bakalım var daha sonra otuz beş ve otuz altıda e, On Ogulinida. E, herhalde Nida Onoğlu. Doğru okuduysam. E, ve e, Selhattin Selhattin Özer. Onlar da ne kazandı? E, tahmin et bakalım kazandılar. İki ayrı tahmin et bakalım. Ve Ceylan altmış üç ile e, Meski Türk onda Meski Türk onda e, Tic Tac Tower kazandılar. Daha sonra iki tane de ne var? Tuvalet Trouble var. otuz dokuz ve kırkta.
Ses çok kötü.
Sana da mı kötü geliyor? otuz dokuz ve kırkta Ceyda Akyüz.
E, gel, geliyor işte kızım. Elif Cansu ve Ceyda Ak- Akyüz de e, Tuvalet Trouble kazandılar. kırk birde e, kırk birde kim var? Neslihan Yılmaz Akıllı Çarklar kazandı. E, daha sonra Az Koçak Pirana kazandı. Furuncu Leyla e, Bukalemun, Hızlı Bukalemun kazandı. Hasan Geniş, e, Hasan Geniş ne kazandı? Aa, Bulmaca Buldurmaca kazandı. O oyunu da ben çok seviyorum.
Ses kötü, ses geliyor.
Herkes öyle mi yazıyor?
Evet.
Evet, herkes çok yazıyor.
Aa, tamam arkadaşlar. Ses kötüymüş. Ondan sonra Barbie kırk altıda Gü- Güler Yaralı Barbie kazandı. Barbie ne o? Barbie Hal Hal kazandı. Müzikli Ba- Barbie Hal Hal. kırk yedide oyun evi var bir tane. Bu ahşap mı? Yok, kartondan bir oyun evi arkadaşlar. Ee, Dilek Yavuz kartondan bir oyun evi kazandı. Büyük oyun evi yalnız o. Çok küçük bir şey değil. Fatma Gürbüz e, kırk sekizde o ne kazanmış? Çakbi. Çakbi beşlik. kırk dokuzda Aslı Egedeniz. E, o da arkadaşım eşek kazanmış. Ve bir tane de ne var? Barbie Dreamtopia var. Şey, fil var. Barbie Dreamtopia fil var. Onu da Hayriye yetmiş sekiz yirmi altı kazanmış. Tebrik ediyoruz hepinizi. E, iki tane de gene yedek belirledik arkadaşlar. Aslında yedeklere pek gerek kalmıyor çünkü e, arkadaşların hepsinden adresler geliyor. Hiç şimdiye kadar gelmediği bir defa oldu. E, gelmediği. E, onun yerine yedek gönderdik ama diğer yedeklere de bir şeyler göndermiştik. Bu, bu sefer de gene iki arkadaşımız yedek. Çekiliş Kızı beş yüz elli altı ile Yasemen sıfır altmış, onlar da yedek arkadaşlarımız. E, elli kişi arkadaşlar böylece belirlenmiş oldu. Hepinizi tebrik ediyoruz. E, kazanamayan arkadaşlara da bir dahaki çekilişte bol şans diliyoruz. Kazananlara iki bin yirmi bir hep böyle güzel ve şanslı geçsin diyoruz. E, bu şeylerin LOL, LOL Berkay Bey uyandı.
Aa, ben kazandım.
LOL'lerin, e, LOL karavan kime? Nehir Rüzgar Burcu'ya gitmişti. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyoruz. Ee, sizleri çok seviyoruz. Ben şimdi YouTube'dan da görüyorum. Diğer taraftan da görüyorum isimlerinizi. İsimlerinizi okuyun diyorlar arkadaşlar. Ee, şimdi isimleri de okuyalım ama YouTube'da arkadaşlar çok kötü. Dik, dik yayın yaptım YouTube'da ilk defa. Ee, çünkü bilmiyorum, telefondan çekmeye çalıştım. Belki telefondan ötürü bana böyle bir şey yaptı. Ee, ama beceremedim. Gördüğünüz gibi dik, dik bir şekilde yayın yapmış oldum. Umarım yine de. Ama belki de böyle daha iyi oldu. Çünkü isimlerinizi daha iyi okuyabildim. İsimlerinizi okuyalım mı arkadaşlarım biraz?
Okuyalım.
Kazana, e, kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kazanamayanlara da bir dahaki çekilişte bol şans diliyoruz arkadaşlar. İsimlerinizi nasıl okuyacağımızı biliyorsunuz. İsimlerinizi okuyalım. Ee, Biraz da bu kazanan arkadaşlara e, ben e, direkt mesajdan arkadaşlar ulaşacağız. Onlardan adres isteyeceğiz, iletişim numaralarını isteyeceğiz ve e, onlara zannedersem hediyelerin ulaşması yaklaşık bir on günü alır tahminimce. Yani bugün ayın e, biri, ikisi desek on iki, ayın on beşine kadar hediyeleri ellerine ulaşmış olur, öyle söyleyeyim ben. E, çünkü biraz da böyle hareketli dönemdeyiz ve elli kişi çok fazla. Hatta bu sefer on, on günü de geçebilir değil mi Elif?
Ah, evet.
elli kişi çok fazla gerçekten arkadaşlar.
Çok fazla.
O kadar adresin toparlanması, gönderilmesi yani Ocak yirmiye kadar sürebilir diyelim ben. Ee, ne zaman sizin sömestr tatiliniz başlıyordu?
Hatırlamıyorum.
Sömestr tatiline kadar sürebilir, ben size öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar. Yani o yani on beşine kadar bence tamamlanır ama bir iki günde gecikirse kızmayın bize. Çünkü çok fazla e, isim var bu sefer ve çok fazla kargo hazırlamakla uğraşacağız. Arkadaşlar hala şeyi yazıyorlar.
Konya'dan Rojin.
Ee, arkadaşlar hala hangi videoları yapalım onu yazıyorlar. Kimler? Arkadaşlar e, sonradan gelen arkadaşlar daha sonra zaten ben bu videonun altına yazacağım. Kazanan arkadaşların hepsinin linklerini koyacağım. Oradan kendilerini kontrol edebilirler. Ama e, daha çabuk görmek isteyen olursa şu çekiliş koduyla, bakın şurada gördüğünüz çekiliş koduyla, ben de görmeye çalışıyorum onu. Heh. Şu gördüğünüz çekiliş koduyla arkadaşlar e, çekiliş sitesi nokta com'dan kontrol edebilirsiniz.
İstanbul'dan Eda. Merve.
Bu kodu girdiğiniz zaman çekiliş sitesi nokta com'da görebilirsiniz. Ee, arkadaşlar isimlerinizi okuyalım tamam ama şey yazın. Bizim istediğimiz gibi yazın isimleri. Biliyorsunuz. Kodu, kod görünmüyor diyor arkadaşlar. Bak kodu şöyle yakınlaştırayım görün arkadaşlar. Kod bu. Niğde, Edirne, e, Rize, Samsun yetmiş üç kod. Ee, is, Güneşli'den Fatma Hira. Ee, arkadaşlar isimlerinizi okumamız için nasıl yazacaksınız? Kırıkkale'den Melek. Evet, kodu arkadaşlar yazmaya başladılar. <laughs> Ekranda arkadaşlar yazıyor şimdi. Şu kodu gireceğim.
Samsun'dan Cemre Altun.
Ankara'dan Elfin. Niye biz ayrı ayrı okuyoruz?
Bakü'den de Gem Ge, Gemel Bakü'de Gemel Selim Yılmaz.
Kaçırdın mı? Okuyamadım. Trabzon'dan Melike, İstanbul'dan Rümeysa, Samsun'dan Çağla, Azerbaycan'dan Arif Cafarov, Burdur'dan Ceylin, Ankara'dan Esra, İstanbul'dan Münevver, Erzincan'dan Dilan, İzmir'den İrem, e, Kayseri'den Elif Sena.
Ayvalık'tan Selin. Karabük'ten Efsun. Balıkesir'den Ece, Ece Ordu, Antalya'dan Sera, İstanbul'dan Halime Sude, Mugalla'dan Cemre, Mardin'den Yekta,
Ordu'dan Esila, Burdur'dan Ceylin, Sivas'tan Alper, Kütahya'dan Aybüke, Ankara'dan Elif, Gaziantep'ten Ayşegül. Hep başka şehirler, farklı farklı şehirler çıktı.
evet.
Avusturya'dan Betül, İstanbul'dan Ela.
İstanbul'dan Zeybep Kıran,
İstanbul'dan Ela deyince Elif böyle bir heyecanlanıyor arkadaşlar. Çünkü e, biz ne zaman biz İstanbul'daydık? Dün mü, evvelsi gün mü?
evvelsi gün.
Ayın otuzunda İstanbul'daydık arkadaşlar. Bir günlüğüne günübirlik İstanbul'a gelip gittik.
İstanbul'dan Ruhiye,
Çok güzel oldu. Ama yakında İstanbul'a geleceğiz. Böyle yaklaşık bir aylığına İstanbul'da olacağız arkadaşlar.
evet. Azerbaycan'dan Zehra, İstanbul'dan Lina, Nevşehir'den Merve, İstanbul'dan İpek,
Dur. Gaziantep'ten Ayaz, Azerbaycan'dan Fidaska. Doğru mu okudum bilmiyorum.
İstanbul'dan Defne, İzmir'den Armağan, Kocaeli'den Ece, Ankara'dan Eylül, Tokat'tan Sıla,
Samsun'dan Kardelen, Bursa'dan Emine Naz, Bolu'dan Elanur, Turgutlu'dan Serha, Serra pardon, Ankara'dan Emine, Antalya'dan Mustafa Cinoğlu, İstanbul'dan Sude,
Trabzon'dan Ceyda, İstanbul'dan Eda,
e, Didim'den Cemre, Afyon'dan Büşra, Kayseri'den Ceylin, Bursa'dan Ezgi, Sivas'tan Melisa. Gördüğünüz gibi ben her zaman Elif'ten daha hızlı okuyorum.
Afyonkarahisar'dan Ayşe Zehra, İstanbul'dan Mila, Tokat'tan Esma Nur, Samsun, Samsun'dan Damla, Gök, Gökçe, Gökçe'den Aydın,
Arkadaşlar <laughs> yanlış okudun.
Isparta'dan Şila,
Hayır, Gökçe'den Aydın değil, Aydın'dan Gökçe olacak.
A.
<laughs> Çok çok komik okudun Elif. Azerbaycan'dan Fatma, A, e, Ankara'dan Zehra, İzmir'den Defne, e, Ezmir'den de Defne, Azerbaycan'dan Aysun, Sivas'tan Hazal, Ankara'dan Ece Figen, Elmist- Elbistan'dan Nur Sima.
İzmir'den Ayşen,
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Ee, isimlerinizi bak, artık çok hızlı yazmaya başladınız, yetişemiyorum. Ankara'dan Bilgehan, İstanbul'dan Elif, Ankara'dan Azra, Azerbaycan'dan Aysun, Tarsus'tan Fatma, Osmaniye'den Eylül Esin, Ankara'dan Ezgi, İstanbul'dan Ezek, e, Sultan Çelik, Denizli'den Ela ve Eda, İzmir'den Betül, Sivas'tan Beyza, Eskişehir'den Melis Naz.
İstanbul'dan Zeynep Yamaç, Isparta'dan İlay, Tokat'tan Yaren.
Sizleri kocaman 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 öpüyoruz. Biz aslında iki bin yirmi birde hiç video, video koymadık daha, biliyor musunuz? Bugün yayınladığım videolar hep daha önceden çekilmiş videolar. Sen arkadaşların yeni yılını da kutlamadık. Yeni yılda huzur, sağlık dilemedik. Arkadaşlar hepinizin iki bin yirmi bir yılı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
İnşallah huzur ve bereketle gelsin hepinize. Sağlıkla gelsin her şeyden önce. Ee, bol bol şans getirsin hepinize. Elif'in iki bin yirmi bir yılı e, şans oyuncağı kucağındaki olacakmış. Öyle dedi bana ve kandırdı onu, aldırdı bana.
<laughs>
Aslında bir sürü peluşum vardı. Ama onu çok sevmiş arkadaşlar. Onun için ben de bir şey demedim, aldı artık. İsim koydun mu ona?
Karamel,
Karamel? Ya benziyor da karamele, güzel.
Karamel, Karamel.
İstanbul'dan Betül, Diyarbakır'dan Berçem, Yalova'dan Tuana, Edirne'den Ceylin, e, Kilis'ten Beril, Azerbaycan'dan Lale,
İzmir'den Damla, Diyarbakır'dan Perçem, Kaçan'dan Melina.
Ankara'dan Şengül, Az- Gölcük'ten Nehir, Antep'ten Ayşe, Osmaniye'den Eylül Esin, Konya'dan Elif Naz.
Edirne'den Melisa Naz.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Ee, ama geç oldu artık. Elif de yatsın. Ee, canlı yayın ne zamandan beri yapmıyorduk. Aslında bu e, çekilişler canlı yayın için de vesile oluyor. Ama canlı yayın yapalım biz ya.
Evet.
Ya bir şey belirleyelim, onun üstüne bir canlı yayın yapalım. Böyle çekiliş için değil de e, bir tane canlı yayın yapalım arkadaşlar. Onun hazırlığını yapalım. Ee, beraber hatta siz de bir konu belirleyin. Daha önce biz ne yapıyorduk mesela? Sorular soruyorduk. O sorularda beraber beraber şiir okuyorduk, değil mi?
Evet, böyle sorular soruyor.
Marş, şarkı söylüyorduk.
Böyle değişik sorular soruyorduk.
Evet, onların cevaplarını buluyorduk falan. Bilenlerin isimlerini okuyorduk.
Hı hı.
Öyle bir canlı yayın yapalım. Tamam, nasıl? Hem de hemen yapalım yani, öyle uzatmayalım. Sonra demeyelim. Çünkü İstanbul'a gidince ne yapacağımız belli değil. İstanbul'a git geldiğimizde arkadaşlar İstanbul'a çok yakında geleceğiz. Bu üç beş gün içinde, belki bir hafta içinde İstanbul'a geleceğiz ve bir ay İstanbul'da olacağız. Ee, o zaman zarfında belki videoları da aksatabilir miyiz? Aksatabiliriz. Ee, ama oradan canlı yayın yaparız, oradan konuşuruz yine.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bu, bu bay bay şeyeydi. E, YouTube'aydı.
Ay YouTube'a.
YouTube'aydı. YouTube'a sonra e, çünkü YouTube